Kayalar Grup Hayvancılık olarak bugün de sevkiyatlarımıza devam ediyoruz. Afyonkarahisar'a altı adet çekme şeyle dünyalar güzeli simental gebe düveyi bugün inşallah göndereceğiz. Hasan Kasal Bey ve babası Nusrettin Kasal Bey bizlerle, e, kendileri yaklaşık bir ay önce hayvanlarını seçtiler. Bugün de inşallah hayvanlarının çıkışını yapıyoruz. E, Hasan Bey, şimdi hayvanları gördünüz, değişimi de gördünüz.
Aynen.
E, hayvanlar hakkında ne demek istersiniz? Gelişme var mı?
Var olmaz mı? Bir, bir ay önceki durumlarından daha iyi olmuş.
Tabii.
Daha iyi gelişmişler.
Tabii, tabii.
Yani.
Üzerine fazlaca koydu zaten kondisyon olarak hayvanlar.
Evet.
Evet. Ee, bizlerden memnun musunuz peki?
Tabii memnunuz ya. Memnun olmasa.
Yani inşallah ticaretimize devam eder diyoruz.
İnşallah. Amin. Daha da devam edecek inşallah.
Ee, hayır. İnşallah, inşallah. O zaman hayırlı olsun diyelim.
Tamam, teşekkür ederim.
Bereketini alın inşallah.
Hayırlı olsun abi. Allah razı olsun.
Amin. Sizden de efendim. Sizler de bu genetiği yüksek hayvanlara sahip olmak isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarımızda bulunan telefon numaralarından ulaşabilir. Konu hakkında detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler dileriz.